Enerjimiz tamamen... Aa, posta. Balıkçı Willy bizi çağırıyor. Balık tutmayı da öğreneceğiz. O da çok zevkli aslında. Burada bir ağaç büyümüş. Şu an envanterim küçük olduğu için sandık yapıp bazı eşyalarımı oraya koyacağım. Şöyle sandık yapalım. Böyle direkt yapıp alabilmemiz çok güzel. De. Evet. <laughs> Şu tohumları atalım o zaman. Unuttum birden bunu. Sadece bir tane sandık taşıyabileceğimi. Şimdi bu elde ettiğimiz şeyleri bir yere koyalım. Diğerini de farklı bir sandık yapacağım. Ben renk seçmeyi de seviyorum. Renkle karıştırmıyoruz. Bunu yeşil yapalım mesela. Bunu da koyacağım şeye göre karar veririm rengini. Şimdi Willy'e gidelim. Balıkçıya. Hey! Oltamız oldu. Bambu olta. Şimdi enerjim çok az ama birkaç balık tutabiliriz belki. Olta çok iyi değil ama iyi oltalar aldıkça daha iyi tutuyorsunuz. Performansınız artıyor yani. Aa, yandaki yazılar yeni gelmiş. Şu an balık tutmaya odaklandığım için <laughs> okuyamıyorum. Herhalde tutorial. Bir balık tuttuk.
Şöyle bir bakalım neler satıyordu. Aa, talim oltasının o barı daha uzun. Daha kolay tutuluyor yani. Böyle şeyler yapabiliriz. Balığı satabilirsiniz. Ama genelde balıklar çok para getirmiyor. Satalım. Burada böyle kabuklar da toplanıyor ve kabuklardan sanırım gübre yapılıyordu. Artı, ha, aa bak, bakın şurada solucanlar var ya, şimdi solucanlara böyle vurduğunuzda size bir şeyler veriyor böyle. Aa, böyle şeyleri müzeye götürüyorduk, doğru. Müzeye gidelim. Hem bu taraftakilerle de tanışırız. Bu ses ne? Aa, <laughs> yine görmediğim bir şey var sandım. Heh, o da aynı şeyleri söyledi. Ben bunları görünüşlerinden yol çıkarak böyle bir arada tutmayı seviyorum. Yani çok farklı farklı şeyler bulacağız. Mesela kemikleri tek bir odaya gibi. Bunu buraya koyabiliriz bence. Şimdi birkaç tane bulduktan sonra size ödüller veriyor. Şu an ödül yok. Ama para verdi ilk bağışımız diye herhalde. Burada da Blacksmith. <laughs> Aa, hayır. Tanışmak istiyorum. Daha çok kişi var. Hı. İşte bu da Joja Market. Biraz burayı eline almayı isteyen hırslı bir iş adamı diyebiliriz sahibi.
Kim? Ha, tanışmış mıydık? Ha, burada da görevler var. Kabul edelim, bulursak götürürüz. Pierre'le tanışmış mıydık acaba ya? Aa, ben yeniyim diye beni almıyorlar. Aa, açıldı. Burada da birkaç kişiyle tanışabiliriz diyeceğim de. Ha, tanışabiliyoruz. Tanıştık zaten. Tanıştık, tanıştık. Kapatalım. Kapanmıyor. Tamam. İşte buradan geliştirilebilir çantamız. Envanterimiz yani. Buradan da tohum alabiliriz. Evet. Ve yemek yapmak için gerekli bazı şeyler var. Sonra duvar kağıtları var. Bu kataloğu alırsanız tüm duvar kağıdı ve döşemeleri sahip olabilirsiniz. Orada istediğiniz gibi seçebilirsiniz. Burada da ağaçlar. Ağaç büyütmek de biraz zor geldi bana ama bir ağaç bahçesi de istiyorum. Ağaç bahçesi. Biraz akşam olmasını bekleyip işte bu da Barbie. Salona gidelim. Çünkü çoğu kişi orada toplanıyor ve tanışmak için çok iyi bir yer. Akşam olmasını bekleyene kadar şu yere bakalım. Madenin olduğu yere. Aa, bu herhalde birkaç gün sonra açılacak ya. Ben hatırlamıyorum bunun böyle olduğunu. Bu arada buraları biraz daha temizleyebiliriz. Aha, geode bulduk. İçinden genelde maden çıkıyor. Bu gibi şeyler çıkıyor yani. Şu yolu da açmak istiyorum çünkü bu aşağısı da yine başka bir yere çıkıyor. Sık sık gideceğimiz bir yer.
Tanışmadım. Şu an çok az kişi var. Belki gelirler. Bu arada hangi gün kimin nerelere gittiği, yani hangi saatte nerelere gittiği belli. Bunu oynadıkça aklınıza tutabilirsiniz ya da sanırım internette yazıyordur eğer çok önemsiyorsanız bu ilişkileri. İsterseniz hiç konuşmayabilirsiniz ama bence güzel ya, hem oyunu oynayış bakımından bir şey kaçırmamış oluyorsunuz. Eğer sadece çiftlikle ilgilenirseniz sıkılabilirsiniz çünkü çabucak. Böylelikle yeni sahneler görüyorsunuz ve biraz derinlik katıyor. Çünkü dediğim gibi aralarındaki ilişki aslında göründüğü gibi değil. Artı olarak size hediyeler gönderiyorlar. Mesela sabah uyandığınızda postada güzel yemekler bulabiliyorsunuz. O yemekler kaç kere görevime çok yardımcı oldu. Sadece görev de değil, bazen böyle ekstra animasyonlar oluyor. Orada da bazı şeyler isteyebiliyor. Yemek de bunlardan biri. Ya da diğer maddeler. Bugün çok kişi gelmeyecek gibi. Başka günler şansımızı deneriz biz de. Çok karanlık oldu. Birazdan uyku gelecek. Uykumuz. O yüzden biz çiftliğin yolunu tutuyoruz şu an. Aa, seviye atladık. Seviye atladıkça da yeni crafting olanakları geliyor. Aa, yağmur yağıyor. Bu çok sevindirici çünkü yağmur yağdığında ekinleri sulamanıza gerek olmuyor ve ileride çok büyük tarlalar yaptığınızda ve sulama sistemini geliştirmediğinizde çok fazla bu yağmur size çok yardımcı oluyor. Ama tabii ki de sulama sistemini de onun ekinlere göre yapacağımız için buna çok gerek kalmayacak. Yine de işte oyunun başında bize çok yardımcı olduğu aşikar. Ah, kemik çıktı işte, hem de iskelet. Aa, o ses neydi? Bilmiyorum, kayda geldim ama böyle bir hayvan sesi gibi bir şey. Burada da solucan var. Kömür çıktı. Kömür de çok işe yarar bu arada.
Yağmurdan dolayı sanırım çok solucan var. <gasps> Yine duydum o sesi. Böyle arada ilginç sesler gelebiliyor oyundan. Gizem yaratmak için mi konulmuş yoksa gerçekten bir olayı var mı bilmiyorum. Evet, bak kemikler odaya çok yakışıyor bence. 3 ya da 5 itemden sonra hediyeler veriyor. Şöyle diyeyim, her 3. Tam bilmiyorum ama atıyorum. Her 3 öğeden sonra farklı farklı hediyeler alabiliyorsunuz. Pırasalarımız hala büyümemiş. Gördüğünüz gibi. Yarın olurlar diye düşünüyorum. Bir dakika, bu pırasa mıydı, havuç muydu? <laughs> Hatırlamıyorum ama yarın olacak. Olacak. Allah Allah ya. Kafam karışık. Nereden gidiliyordu ya büyücüye? Buldum. Aa, o da bizi çağıracak o zaman. Öyle gidebileceğiz. Yalnız ağaçlardan tohum düşmemiş, onu fark ettim. İlginç. Herhalde seviye arttıkça tohum düşürme ihtimali de artıyor. Çünkü öyle şeyler de var. Mesela balık tutma ihtimali, ekinden kazandığın verimin yükselmesi ihtimali gibi dinamikler de var. Bu da seviyeye bakıyor tabii ki de. Şu an çok toyuz. Pek bir şey bilmiyoruz. <laughs> Evet, tekrar buraya geldim. Belki daha çok kişi gelir. Çünkü normalde burası dolu da olabiliyor çok fazla. Sanırım bugün de pek biriyle karşılaşamayacağız. Yine yalnız bir şekilde dönüyoruz.
Hadi, hadi ekinler büyümüş olsun lütfen. Hayır. Aa, dün sulamadım mı yoksa? Bak ilk günden unuttum işte. Hemen postaya bakalım. Aa, açılmış galiba. Bakalım. Oh be. Şimdi şurada Maceracılar Kulübü var. Ama sanırım bu da şimdilik açık değil. Ha, sanırım madende biraz seviye yapmamız gerekiyor ki bizi de alsınlar içeri. Aa, ya da hemen alacaklar mı? Çünkü bu Maceracılar Kulübü'nün başkanı sanırım. Kılıç verdi. Tabii çok iyi durumda değil ama yine Maceralar Kulübü'nde alabiliriz. Daha iyilerini. Ha, önce biraz kanıtlamak istiyor. Ya, kanıtlamam gereken ben. Diğer bölümde insan daha iyi olur. Çünkü biraz işi var. Orada bayağı vakit geçirebilirim. Hemen görev de gelmiş. 5. seviyenin diye. Aslında çok kolay ilk seviyeler. Yani öyleydi diye hatırlıyorum. Ama maden diğer bölüme kalsın. Baylar, bayanlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk bölümde yani 5 gün böyle ilerledim. Çok yavaş, çok da yavaş değil ama daha böyle hem hikayesini hem de görevlerini, dinamiklerini göre göre gitmek istiyorum. Çok hızlı bir şekilde geliştirip bitirmek şimdi saçma olur. Çünkü daha önce oynadım zaten. Hızlı bir şekilde de oynadım. Birçok şeyi yapmaya çalışarak da oynadım. Ama şimdi tekrar daha çok böyle zevk alarak ve yapmadığım şeyleri yaparak oynamak istiyorum. Şu anda da ekran gayet hoş oldu. Böyle veda etmek çok güzel olacak şimdi. Görüşürüz. Yorum yapmayı unutmayın.